Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz ev yapımı kolay cezerye tarifimi paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. üç su bardağı rendelenmiş havucu tavamın içerisine aldım. Üzerine bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Kısığa yakın orta ateşte ara ara karıştırarak havucumu pişiriyorum. Havuç önce suyunu salacak ve daha sonra salmış olduğu suyunu çektireceğim. Bakın havuç suyunu saldı. Ara ara karıştırarak salmış olduğu suyunu çekene dek ve havuçlar da yumuşayana dek pişiriyorum. Havuçlarım suyunu çekti. Bakın gördüğünüz gibi ocaktan alıyorum. Derince bir kabın içerisine alıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Havuç soğuduktan sonra üzerine bir çay bardağı irice çekmiş olduğum cevizi ekliyorum. Daha sonra bir paket petibör bisküviyi yine rondodan geçirdim. Bakın incecik olacak şekilde. Onu da üzerine ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Ancak kıvamı bana biraz koyu gibi geldiği için içerisine yarım çay bardağı süt ekledim. Daha yumuşak kıvamlı olmasını isterseniz bir çay bardağı da ekleyebilirsiniz. Güzelce karıştırıyorum. Cezerye harcım hazır.
Tezgahın üzerine streç filmi seriyorum ve üzerine bir miktar Hindistan cevizi serpiştiriyorum. Daha sonra üzerine cezerye harcımı kaşıkla koyuyorum. Kaşıkla üzerine bastırıyorum. Daha sonra streç film yardımıyla rulo haline getiriyorum. Dediğim gibi daha yumuşak kıvamlı olmasını isterseniz bir çay bardağı süt ekleyebilirsiniz. Benim için kıvamı bu şekilde güzeldi. Elimle iyice bastırarak şeklini veriyorum. Kenarlarını kapatıyorum. Daha sonra bu şekilde buzdolabına kaldırıyorum ve bu şekilde en az iki saat kadar buzdolabında bekletiyorum. Daha sonra iki saatin sonunda streç filmi açtım. Bakın gördüğünüz gibi bıçakla dilimler halinde kesiyorum. Ben üzerini cevizle süslemek istedim. Siz de dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Kolay cezeryem servis için hazır. Gerçekten çok lezzetli oldu. Sizlere de denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.